Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Minecraft'ın yeni sürümlerinde çıkan bir hatadan bahsedeceğim. Hata da denilemez aslında, bir eksiklik diyebiliriz. Şimdi hemen buradan Create Instance diyelim. Mesela buna diyelim ki yani isim yazmamıza gerek yok aslında. Mesela örnek en son ya da bir alt sürümünü indirelim. Şimdi bunu açmaya çalıştığımda gördüğünüz gibi bir sorun olmadan iniyor normal. Dosyaları falan indiriyor ama <clears throat> tam böyle açılış esnasında bir hata verecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir hata veriyor. Bu hata aslında şöyle bakalım. En aşağı inelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Java 21 diyor. Yani yeni sürümler artık Java 17 değil, Java 21 sürümünü gereksinim olarak görüyor. Yani açıkçası önceden mesela Java 8'di sadece bu 1.16 sürümü öncesi. 1.16 sürümü ile beraber, daha doğrusu 1.17 sürümüyle beraber 17'ye geçti. Daha sonra işte gördüğünüz gibi 21 sürümüne geçti. Şimdi 21 Java 21'i kurmamızı istiyor yani bizden. Kuralım. Öncelikle bunu kapatalım. Şöyle. Ben <clears throat> buraya Java 21 yazarsak Oracle'ın sitesi karşılıyor bizi. Archive Download. Buradan arkadaşlar, evet, en son sürümmüş zaten bu. Windows Installer. Burada farklı sürümler var ama bu Compressed Archive, bu biraz daha boyutu büyük. Direkt biz installer'ı indireceğiz. Evet, indirelim. Bunu kapatalım. <clears throat> Java 21'i gördüğünüz gibi indiriyoruz. Yani açıkçası bana biraz saçma geliyor. Yani zaten daha önce bir değişiklik söz konusu olmuştu. 17'ye geçti Mojang. Şimdi 21 sürümünü istiyor. Bakalım. Yani 21 sürümünde kalsa iyi. Yani gene bir değişme söz konusu olabilir belki, bilmiyorum. Evet, indi. Hemen setup'u açalım direkt. Ve kapatabilirim. Gelen uyarıya evet dedim. Kurulum zaten bir program kurulumu gibi. Basit. Evet. Preparing install diyor.
<clears throat> Evet, buradan next, next. İki tıkla zaten uygulamayı kurduk. <clears throat> Evet, close diyebiliriz. Şimdi MultiMC'mize geri dönelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada bir ayar yapmamız lazım. Şimdi birden fazla Java sürümü olduğu için bende, şöyle göstereyim. Birden fazla Java sürümü var bende. O yüzden zaten otomatikman bunu gördü. Yıldızlı olanı işaretliyor. Bunu böyle seçtik. Şu an biz uygulamanın kendisi, mesela bak burada ayarlar var. Uygulamanın kendisi bir atıyor Java. Buradan seçebiliyoruz. Biz special olarak, hani bir profile özel olarak Java ayarı yaptık. Gördüğünüz gibi 21 sürümü. Tamam, başlatalım. Şimdi açalım. <clears throat> <clears throat> Şu anda açacaktır. Yani öyle düşünüyorum en azından.
Press enter to enable the narrator.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Biraz sesi fazlaymış. Şöyle %1 yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Java 21 ile oyunumuzu açtık. En yeni sürüm denmez. En yeni sürümün bir alt sürümü. Yani ben genelde böyle kuruyorum. En yeni sürüm daha optimizasyon falan sıkıntıları olmasın diye bir alt sürümünü kullanıyorum genelde. Gördüğünüz gibi bu şekilde 1.20 sürümünü böyle bu şekilde açabilirsiniz. Ben zaten açıklamada detaylı yorumlar kısmında detaylı bir şekilde yazacağım işte hangi sürümler için falan Java 21 gerekiyor diye. O zaman <clears throat> kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.